Vasistdas ile iki ülke tek gündeme hoş geldiniz. Başbakan Friedrich Merz hastalık izinlerine tepki gösterdi. AfD'de yeni skandal patlak verdi. Artık elektronik eşyalarda yenisini almak yerine uygun fiyata tamir et dönemi yaklaşıyor. Özellikle ergenlik dönemindeki gençleri tehdit eden karanlık bir yapı ortaya çıktı. Hafta başı haberlerinde gelişmeler yine oldukça çarpıcı. Bültene geçmeden önce hemen hatırlatalım. Yayınlarımızın sürdürülebilir olması adına abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ediyor. Bültene başlıyoruz. Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Almanya'da çalışanların ortalama olarak yılda 14,5 gün hastalık izni kullandığını belirterek bu oranın yüksekliğini eleştirdi. Merz'e göre bu hastalık izinlerinin yüksek olmasında telefonla hastalık izni alma uygulamasının payı var. 2021'den beri uygulanan bu düzenlemeye CDU-CSU karşı çıkıyor. Korona döneminde telefonla hastalık izni uygulamasının gerekli olduğunu ancak bunun artık gerekli olmadığını savunan Merz, günün sonunda Almanya'da hep birlikte şu anda ulaştığımızdan daha yüksek bir ekonomik performansa ulaşmamız gerekiyor dedi. Federal İstatistik Ofisi ne diyor ona da bakalım. 2024'te Almanya'da çalışanlar ortalama 14,8 iş günü hastalık izni kullandı. 2021'e kıyasla 3,6 günlük bir artış söz konusu. Ulusal Sağlık Sigortası Hekimleri Birliği de Başbakan Merz'i haklı buluyor. Birlik Başkanı telefonla hastalık izni almanın suistimale açık olduğunu belirterek hiç kimsenin telefon üzerinden birinin gerçekten çalışmaya uygun olup olmadığını değerlendiremeyeceğini söyledi. SPD cephesi ise Almanya'da insanların tembel olmadığını ima ederek birçok insanın hasta numarası yapmadığını, gerçekten hastalık nedeniyle çalışamayacak duruma gelene kadar çalıştığını vurguladı. Sol Parti cephesi ise hastalık izni yerine personel eksikliği, sağlıksız çalışma koşulları ve yüksek çalışma konusuna değinilmesi gerektiğini savundu. Yeşiller Partisi ise daha iyi bir ekonomi için çok çalışılması gerektiğini belirterek bunun sağlanması için gerekli koşulların da hayata geçirilmesinin şart olduğunu ifade etti. Öte yandan BSW lideri Fabio De Masi ise Alman ekonomisinin sorunu çalışanların hastalık izni değil, yüksek enerji fiyatları ve çökmüş altyapıyla felaket niteliğindeki ekonomi politikalarıdır yorumunu yaptı. İlerleyen günlerde telefonla hastalık izni konusunda belli ki hükümette bir çalışma olacak. Bu konuda CDU, CSU ve SPD'nin karşı karşıya gelmesine tanıklık edebiliriz. Almanya'da hükümet telefon, çamaşır makinesi ve buzdolabı gibi elektronik cihazlar için yeni bir tamir hakkı yasası hazırlıyor. Bu yasayla birlikte bozulan cihazların hemen çöpe atılmaması ve tamir edilebilmesi amaçlanıyor.
Üreticiler artık tamir etmiyoruz diyemeyecek, ürünleri kullanım ömrü boyunca makul bir fiyatla tamir etmek ve yedek parça sağlamak zorunda olacaklar. Tasarıya göre bu süre çamaşır makinesi ve kurutucular için yaklaşık 10 yıl olacak. Akıllı telefonlarda ise üretim bittikten sonra bile en az 7 yıl boyunca tamir imkanı sağlanması gerekecek. Yani telefonu bozulup da parçası yok cevabını almak giderek zorlaşacak. Adalet ve Tüketici Koruma Bakanı, atık toplumunun bir geleceği yok, yeni bir tamir kültürüne ihtiyacımız var. Bu düzenleme buna önemli katkı sağlayacak açıklamasında bulundu. Almanya'da tamir masrafları çok pahalı olduğu için birçok kişi tamir ettirmek yerine yeni ürün almayı tercih ediyor. Bu yasada tam olarak bu alışkanlığı değiştirmeyi hedefliyor. Yasa tasarısı şu anda hükümet içinde görüşülüyor. Eyaletler ve tüketici örgütleri de 13 Şubat'a kadar görüşlerini bildirecekler. Planlanan takvime göre yasa 2026'nın ilk yarısında meclisten geçecek ve 31 Temmuz 2026'da ise yürürlüğe girecek. Yasa çıkarsa tüketiciler için önemli haklar gelecek. Garanti süresi bitse dahi yıllar sonra cihazın tamir edilmesini istemek mümkün olacak. Üreticiler ürünleri tamir edilebilir şekilde üretmek zorunda kalacaklar ve tamiri zorlaştıran yazılımlar yasaklanacak. Yetkili servis dışındaki tamircilerin de orijinal olmayan parça kullanmasına izin verilecek. Bir ürün tamir edilemiyorsa bu ürün ayıplı sayılacak. Mesela bir akıllı telefon tamir edilemezse tüketici yenisiyle değiştirme hakkı elde edebilecek. Ayrıca tamir edilen ürünlerde garanti süresi de uzayabilecek. Kısacası bu düzenleme hem çevreyi koruma hem de tüketicinin cebini rahatlatmayı amaçlıyor. Anne babalarımızın evlenirken aldığı çamaşır makineleri, buzdolapları 10 yılı fazla fazla devirirken artık günümüzde elektronik aletler çok daha kısa sürede miadını dolduruyor maalesef. O nedenle bütçe dostu olması açısından bu düzenleme oldukça faydalı olabilir. Almanya'da Göral markasına ait Dolunay kavrulmuş ay çekirdeği yüksek okratoksin A nedeniyle toplatılıyor. Etkilenen ürün partilerini ve son kullanma tarihlerini de paylaşıyoruz. Tehlikeli bir küf toksini olan madde uzun vadede yorgunluk, hafıza kaybı, bağışıklığın zayıflaması ve böbrek hasarına yol açabiliyor. Bremen, Hessen, Aşağı Saksonya ve Kuzey Ren-Vestfalya'da satışa çıkan bu ürünü aldıysanız fişiniz olmasa da iade edebilirsiniz. Özellikle sağlığınız için bu uyarıyı dikkate almanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Kiel Dünya Ekonomisi Enstitüsü tarafından yayımlanan endekse göre 2025'in son çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla ev kiraları %4,5 oranında artış kaydetti. Böylece kira artışı Almanya'da genel enflasyonun iki katına ulaşmış oldu. Kiracıları bekleyen tek sorun bu da değil, ev sahipleri giderek daha fazla süreli kira sözleşmesi ve mobilyalı kiralık konut sunmaya başladı.
İlanların %17'si süreli sözleşmeye sahip ve mobilyalı olarak kayıtlara geçti. En büyük 8 kente bakıldığında ise bu oran 4'te 1'e ulaştı. Münih'te ise 3'te 1 seviyesinde. Kiralara bakıldığında en yüksek kira Münih'te talep ediliyor. Ortalama net kira metrekare başına 23,35 euro. Frankfurt'ta ise bu rakam 17,36 euro. 2015 ile kıyaslandığında kiralık ilanların sayısı da %20 düzeyinde düştü. Bildiğiniz üzere hükümet kira freni uygulamasıyla kiralık ev fiyatlarının fahiş oranlara çıkmasını engellemeyi amaçlıyor. Ancak enstitünün araştırmasına göre ev sahipleri bu kira frenine takılmamak için mobilyalı ev kiralamaya yöneliyor. Eve birkaç eşya yerleştiren ev sahipleri bu yöntemle beraber daha yüksek fiyata kira talep etmeye başladı. Nüfusu 500 binden fazla olan kentlerde mobilyalı ve süreli kiralanan konut ilanlarının toplam ilan içindeki payı 2012-2024 yılları arasında %15 seviyesinden %30'un üzerine çıktı. İşin özünde en büyük sorun konut sıkıntısından kaynaklanıyor. Araştırmalara göre ülke genelinde 1,4 milyon konut açığı var ve konut sorunu arttıkça kiralar da yükselmeye devam ediyor ne yazık ki. AfD'nin eski basın sözcüsü Christian Lüth 2019'da yol açtığı büyük skandalın ardından milletvekillerine danışmanlık görevini üstlenmeye başladı. Yaklaşık 2 yıldır Bundestag'da bilimsel danışman sıfatıyla görev yaptığını söyleyen Lüth'ün geri dönüşü parti içinde de fikir ayrılığı yarattı. Kendisi 2019 yılında AfD tarihinin en büyük skandallarından birinin merkezindeydi. Kameralara yansıyan görüşmede siyasetçi, Alman basınında yer alan haberlere göre göçmenlerin Almanya'ya alınabileceğini, sonrasında ise hepsinin vurulabileceğini ya da gazla öldürülebileceğini söylemişti. Ayrıca Almanya ne kadar kötüye giderse AfD için o kadar iyi olur demişti. Bu sözlerin kamuoyuna yansımasının ardından AfD, Lüth'ün görevine son verdi ve siyasetçi o sözlerini iğrenç ve affedilemez olarak nitelendirdi. Bugünse o sözlerine dair kendisine tuzak kurulduğunu, o sözlerin ironi olduğunu ve kendi düşüncelerini yansıtmadığını savunuyor. Göçmenleri düşmanlaştırıcı sözleriyle gündem olan Lüth şu anda AfD'deki bazı vekillerin basın işlerini üstlenmiş durumda. Parti meclis grubunda ise bu durumdan rahatsız olanlar da var. Siyaset bilimciler ise AfD'nin nitelikli çalışan açığı yaşadığını düşünüyor. Uzmanların söylemine göre AfD'de sabıkasız ve belli bir siyasi pozisyonu savunmaya yetecek insan yok. Ve bu nedenle mevcuttaki isimler tepki çekse dahi onlara yönelmek durumunda kalıyorlar. Lüth ise geleceğine ilişkin kaygı taşımadığını belirterek bir yandan da puro ticareti yaptığını belirtti. Burada AfD hakkında daha önce de birçok haber sunmuştuk.
ve neredeyse hepsinin ortak yönü ırkçılık gerçekten. Skandal iddialarla ve soruşturmalarla sık sık gündeme gelen AfD'nin anketlerde birinci parti olması da tabii ki Almanya'nın demokrasisi açısından da endişe verici. Almanya'da yapılan yeni bir araştırma bazı çocuk ve gençlerin çok kısa sürede aşırı sağcı ve şiddet yanlısı gruplara sürüklendiğini ortaya koydu. Üstelik bu süreç çoğu zaman ailelerin bile fark etmediği şekilde çocukların odasında başlıyor. Baden-Württemberg eyaletinde polis ve terörle mücadele birimleri tarafından yapılan araştırmaya göre özellikle Telegram adlı mesajlaşma uygulaması üzerinden örgütlendikleri için Terrorgram denilen yeni bir aşırı sağcı hareket gençler arasında hızla yayılıyor. Uzmanlar bu grubun çok daha hızlı şekilde radikalleştiğini söylüyor. Araştırmada incelenen 37 gencin tamamı erkek, Alman vatandaşı ve yaş ortalaması sadece 16. Bu gençlerin çoğu kendisini hep yalnız hisseden, psikolojik sorunları olan ve kendini toplumdan dışlanmış hisseden çocuklar. İnternette bir araya geldiklerinde kimse onları eleştirmediği için aidiyet duygusu hissediyorlar ve birbirlerini daha da kışkırtıyorlar. Bu kapalı gruplarda şiddet hayalleri, Yahudi düşmanlığı, kadınlara yönelik nefret gibi konular konuşuluyor ve araştırmaya göre bu ağın içinde satanist gruplar da var. Bu gençler sadece klavye başında öfke kusmuyor. Araştırmada birçok gencin silah temin etmeye çalıştığı, saldırı planları yaptığı ve somut hazırlıklar içinde olduğu tespit edildi. Güvenlik birimleri somut saldırıların engellendiğini de söyledi. Terörgram'e dahil olan gençlerin ortak amacı toplumsal düzeni yıkmak ve kaos yaratmak. Paylaşımlarında azınlıklara, devlet kurumlarına, kendilerine karşı olan herkese açıkça saldırı çağrısı yapıyorlar. Ayrıca daha önce katliam yapmış aşırı sağcı teröristleri ise kahraman gibi gösteriyorlar. Araştırmanın en çarpıcı sonuçlarından biri de vakaların %79'unda aileler ve okul çevresi bu gençlerde radikalleşme belirtilerini açıkça fark etmiş ama sadece %17'si harekete geçip bu radikalleşmeyi önlemeye çalışmış. Araştırmaya göre bu ağda hiç kız çocuk yok. Uzmanlar bunun sebebini gruplardaki aşırı kadın nefreti ve erkek şiddetinin yüceltilmesi olarak açıklıyor. Zaten vakaların 1/3'ünde açık şekilde kadın düşmanlığı görülüyor. Tüm bu karanlık tabloya rağmen iyi bir haber de var. Güvenlik birimlerinin müdahalesinden sonra bu gençlerin %43'ü bu radikal hareketten çıkış programına katılarak süreci başarıyla tamamlayabilmiş. ABD lideri Donald Trump, ABD'nin Grönland'ı ilhak etme fikrine karşı çıkan Avrupa ülkelerine açık bir ekonomik baskı mesajı verdi. Trump, Almanya, Danimarka, Norveç, İsveç, Fransa, İngiltere, Hollanda ve Finlandiya'dan gelen ürünlere 1 Şubat'tan itibaren %10 gümrük vergisi uygulanacağını, Grönland'ın satın alınması yönünde bir anlaşma olmazsa bu oranın 1 Haziran'da %25'e çıkarılacağını açıkladı. Bu çıkış ABD ile NATO'daki Avrupalı müttefikler arasındaki gerilimi ciddi şekilde tırmandırdı. Bu arada Cuma günü Almanya Grönland'a 15 asker göndermişti hatırlarsanız. Bültende bahsetmiştik bundan.
Çevre koşullarının incelenmesi amacıyla giden askerler keşif görevini tamamlayarak pazar günü Almanya'ya geri döndüler. Kısa süreli bu keşif görevi Alman basınını da ikiye böldü. Çünkü bazı yayınlara göre Almanya, Trump'tan gelen vergi kararı sonrası geri adım atıp askerleri Grönland'dan çekti. Ancak ordu yetkilileri keşif görevinin yarıda kesilmediğini, talimatlar doğrultusunda görevin eksiksiz şekilde yerine getirildiğini savundu. ABD'nin vergi konusuna dönersek, Trump bu tehdidi özellikle bazı Avrupa ülkelerinin Grönland'a yaptığı ziyaretlere ve Danimarka'nın Grönland'ı satmaya yönelik girişimlere karşı durmasına bir misilleme olarak sundu. Grönland'ın ABD için stratejik önemde olduğunu savunan Trump, adanın füze savunma sistemi açısından kritik olduğunu, Rusya ve Çin'in de bölgede planları bulunduğunu iddia etti. Daha önce Çin, Brezilya ve Hindistan gibi ülkelere karşı da benzer şekilde ticaret cezası kullanan Trump, bu yöntemi müttefiklerini hizaya sokmak için defalarca kez devreye sokmuştu. Avrupa'da ise bu politikaya karşı direnç giderek büyüyor. Grönland'ın başkentinde yüzlerce kişi soğuk havaya rağmen sokaklara çıktı. Grönland satılık değildir ve geleceğimizi biz belirleriz mesajları verdi. Benzer protestolar Danimarka genelinde de düzenlendi. Avrupalı liderler Grönland'ın geleceğiyle ilgili kararların sadece Danimarka ve Grönland halkına ait olduğunu vurgularken Trump gümrük vergilerini bu konuda baskı aracı olarak kullanabileceğini açıkça dile getirmeye devam ediyor. Trump'ın vergi hamlesi üzerine Avrupa Birliği de misilleme hazırlığına girdi. Şimdi Avrupa Birliği ABD'den yaklaşık 93 milyar euroluk ithalata gümrük vergisi koymayı ya da Amerikan şirketlerinin Avrupa Birliği iç pazarına erişimini sınırlamayı tartışıyor. Hedef ABD karşısında Avrupa'nın da elinin güçlü olduğunu gösterebilmek. Bu misilleme listesi aslında geçen yıl hazırlanmıştı fakat karşılıklı bir ticaret savaşını önlemek için 6 Şubat'a kadar rafa kalkmıştı. Şimdi Grönland gelişmesiyle birlikte tartışma yeniden alevlenmiş durumda. Trump'ın vergi yoluyla ülkeleri dize getirme çabasına karşı Almanya Maliye Bakanı Lars Klingbeil de değerlendirmede bulundu. Sürekli olarak Başkan Trump'ın peşinden koştuğu yeni provokasyonlarla, yeni düşmanlıklarla karşılaşıyoruz ve burada Avrupalılar olarak sınıra ulaşıldığını açıkça belirtmeliyiz. Bana göre Avrupa her zaman harekete geçmeye hazır olmalı ifadelerini kullandı. Berlin Emniyet Müdürü başkentte faaliyet gösteren organize suç örgütlerinin şiddet, haraç ve gasp gibi suçlar için failleri başka ülkelerden kısa süreliğine Almanya'ya getirdiğini açıkladı. Müdür bu amaçla özellikle yurt dışında genç erkeklerin hedef alındığını söyledi. Emniyet müdürünün söylemine göre bu kişiler turist vizesiyle Almanya'ya geliyor ve Berlin'de kendilerine verilen talimatlar doğrultusunda suç işliyor. Suçu işledikten sonra da ortadan kayboluyorlar. Berlin polisinin tespitine göre geçen yıl rakip suç grupları arasındaki şiddet olaylarında belirgin bir artış yaşandı. Bir yandan da uyuşturucu ticaretinde bölgesel hakimiyet kurmak isteyen gruplar arasında sert rekabet yaşanıyor.
Yetkililer yasa dışı silah bulundurmanın da kapsamlı izlenmesi gerektiğini savunuyor. Çünkü emniyet müdürüne göre yasa dışı ateşli bir silah ele geçirildiğinde her zaman bu organize suçla bir bağlantı kurulabileceği anlamına geliyor. Dün akşam Almanya'nın birçok yerinde insanlar gökyüzüne baktı ve şaşkına döndü. Normalde sadece Kuzey Kutbu'na yakın ülkelerde görülen kuzey ışıkları bu kez Almanya'da ortaya çıktı. Alman Meteoroloji Servisi'nin açıklamasına göre kuzey ışıklarının görülmesinin nedeni aslında çok güçlü bir güneş fırtınası. Güneşte güçlü bir patlama yaşandı ve bu patlamadan kopan parçacıklar dünyaya ulaştı. Atmosferin üst katmanlarına girince hava molekülleriyle çarpıştı ve gökyüzünde ışıklar oluştu. Hangi rengin göründüğü parçacıkların ne kadar yüksekte ve hangi gazla çarpıştığına bağlı olarak değişiyor. Oksijen ve azota göre farklı renkler oluşuyor. En sık görülen renk ise yeşil ve kırmızı renkler. Gökyüzü tam bir renk cümbüşüne dönerken meteoroloji uzmanları fırtınanın bu kadar güçlü olması sebebiyle ışıkların gece boyunca Alplere kadar görülebildiğini söyledi. Bir hafta başı bülteninin daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yaşanan gelişmeler hakkında sizin fikriniz ne? Yorumlara bekliyorum düşüncelerinizi. Cuma günü görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.